Kızlar biz şimdi turşu ve makarna yemeye geldik. Yolda gelirken de bayağı da uzaktan geldik bu arada. Annemle mesafeli evlerimiz bayağı uzak. Uzak dedim de yarım saat değil mi?
İşte bir 25.
Yarım saatte geldik. Yolda gelirken de canım makarna istedi. Dedim ki anne turşunun yanına da makarna yap. Şimdi şöyle bir şey var. Yemeği görünce de mide bulantım başlıyor. İnşallah şu an bu kadar canım istemişken o bulantı gelmez.
Aşkım gelmesin, o kadar emek verdik.
Evet. <laughs> Nereden nereye geldik değil mi?
Ne olursa.
Şöyle bir şey var. Gün boyu hiçbir şey yiyemiyorum. Zayıfladım hatta kızlar. Hiçbir şekilde kilo almadım. Yemek gördüğüm zaman midem bulanıyor yemekten. Ama şu an canım makarna ve turşu istiyor. Aç olduğum için yemeği görünce inşallah midem bulanmaz. Turşu derken bile dilim ters dönüyor şu an. O derece canım istiyor. Kafayı